Edding'in tekstil kalemleriyle bir kumaş çanta boyayalım. Onu bir renklendirelim. Şu sıradan halinden kurtaralım. Edding'in şöyle biraz kalın ve ince olmak üzere iki tip güzel renkli tekstil kalemi var. Ben şimdi bu ince olanları tercih edeceğim. Çünkü elimdeki stencil, bu şablon bence birazcık daha ince uçlu çalışmayı gerektiriyor. İstediğim şekilde yerleştirdim şablonumu. Oynatmamaya dikkat ediyorum. İsterseniz bantlayabilirsiniz tabii ki. Ben sabit tutacağıma şu an inandım. Şu şekilde yerleştirdim ve istediğim renkleri seçtim. Kırmızıyla başlayacağım. Bu gerçekten sempatik ve kolay bir çalışma. Hemen biten, mesela pratik bir hediye hazırlamak istiyorsanız size bayağı kolaylık sağlayacak. Keyifli bir iş. Hemen kuruyan özelliğiyle de işinizi kolaylaştıracak. Yapacağınız tek şey istediğiniz renkleri seçmek, stensili sabit tutmak ve içini boyamak, o kadar. Bu işi stres atmak için yapabilirsiniz, benden söylemesi. <laughs> Bayağı rahatlatıcı bir tarafı olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Bu arada eğer kumaşınızı bu boyamadan sonra yıkamaya dayanıklı hale getirmek isterseniz buharsız ütüyle üzerinden geçersiniz. Ondan sonra ortalama 60 dereceye kadar yıkanmaya dayanıklı hale geliyor. Boyalar sabitleniyor.
Evet. Stencil'in illa her yerini boyamak zorunda değiliz. Şu çizgileri boyamak istemedim mesela. Üzerinde ufak tefek kafanıza göre oynamalar yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hemen kaldırılıp hemen koluna takmaya hazır hale geldi bile. Dediğim gibi üzerinden ütüyle bir kere buharsız geçerseniz ondan sonra yıkayabilirsiniz de. Güle güle kullanın.